Arkadaşlar ben Efe. Bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda un kurdu bakımını sizlere anlatacağım. İsterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar ben şu an iki kapta üretim yapıyorum. Bir kapta larvalar, yani kurt halleri, ikinci kapta da böcek halleri var. Bu kapta zaten çok un kurdum olmadığı için un kurtlarının pupa halleri ve normal un kurtları burada oluyor. Buradan dönüşenleri de alıp yan tarafa atıyorum. Yan tarafta da böyle yumurta kolileriyle yaptığım, direkt neredeyse kapakla temas eden bir yer var. Burada yaklaşık 80'e yakın un kurdu var. Alta doğru. En büyükleri, yani anaç seviyede olanlar en altta arkadaşlar. Bunların bakımından da biraz bahsedeceğim bu videoda size. Şöyle bakmamız gerekirse şunların içine de saklanabiliyorlar. Çoğu da en altın en altında. Arkadaşlar bunların bakımlarında ilk önce 3 tane evreden oluşuyorlar. Bir larva halleri, yani şu halleri arkadaşlar. Bu kurt hallerinden. İkinci halleri pupa halleri. Şurada da mesela bir tane pupamızın olması gerekli. Arkadaşlar bu da pupaya dönüşmeye yakın olan bir un kurdu. Bu da yakında böcek olacak. Üçüncü halimiz ise böcek halleri. Böcek hallerinden de hemen bir tane alıyorum. Güzel bir tane. Buradakiler de böcek halleri. Size yakından hemen hepsinin üçünü bir araya toplayıp size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, enteresan olarak hiç neredeyse pupam yoktu. Buradaki gördüğünüz un kurdu böceği. Az sonra elime de alıp size detaylı bir şekilde göstereceğim. Burada da bir adet un kurdumuz var. Pupalardan neredeyse hiç bulamadım. Sadece bir tane vardı. O da size daha demin gösterdiğim. Onu da kaybettim. Böceği hemen size detaylı olarak göstermem gerekirse elimde şu an şöyle güzel bir şekilde çekimini yapabiliriz. Kendisi düştü. Arkadaşlar un kurtları yataklık olarak kepek unu kullanabilirsiniz. Yulaf ezmesini hemen un haline getirip öyle kullanabilirsiniz. Bunlara ek olarak patates, salatalık gibi besinler vermelisiniz. Bu yataklıktan besin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ama 4-5 günde bir, haftada 2, haftada 1 şeklinde patates vesaire beslemesini yapmalısınız. Şimdi bazı temel bilgilerden bahsetmem gerekirse, burada böceklerde kullandığınız yumurta viyollerini 2,5-3 ayda, yani en geç 2,5-3 ayda bir yenilemeniz gerekli. Soğukluk arttıkça üremeleri gitgide yavaşlayacaktır. Kışın hiç un kurdu beslemek ya da çoğalmalarını istemiyorsanız kış zamanında soğuk bir alana atabilirsiniz. Ara sıra da beslemesini yapın ama. Daha yavaş üreyeceklerdir. Sizin karıncalarınız veya başka hayvanlarınız kış uykusundayken size eziyetten vazgeçirecektir. Arkadaşlar yumurta olarak var mı şu an bilmiyorum. Belki en altta olacağını düşünüyorum. Ara sıra baktığımda yumurta viyollerinin içinde görüyordum. Ben böceklerde yataklık kullanmadım. Sadece yumurta viyollerinin üstlerine böcek yakalarken düşen şeylerden, yataklıklardan belli bir kısmı var. Ara sıra 4-5 günde bir patates, salatalık gibi sulu besinler tavsiye edebilirim. Ama elma kullanmayın bence. Elma çok çabuk küf yapıyor ve yataklığınızın bozulmasına neden olur. Ve havalandırması iyi olsun. Benim şu an kullandığım kapaklardan, böceklerde olandan neredeyse hiç delik yok. Çünkü bunun şu kısımlarından geçerken oradan bayağı bir hava geçiyor. Yani havasız kalmıyorlar. Cinsiyet ayrımına gelirsek şekil olarak Google'da bir sürü görsel var. Ömürleri çok uzun değil un kurtlarının. Yani şöyle bir un kurdu kısa sürede böceğe dönüşüyor. Böcek zamandan da kısa bir süre sonra da ölür. Bir dişi yaklaşık 40 tane yumurta bırakıyor hayatı boyunca. 40 yumurtadan sonra da ölüyor. Bir tane un kurdu 40 tane yumurta bıraktıktan sonra onlar un kurdu olarak çıkıyor. O yüzden her 2-2,5 ayda ya da 20 günde, en geç 2-2,5 ay olur. O da üretim yapmayacaksınız. Yani 2-2,5 ayda bir yapacaksanız neredeyse hiç üretim beklemeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım, kaçmasınlar. Ama 20 günde bir yaparsanız bu yaptığınız unu belli bir yere ayırın. Ayırdığınız zaman kabın altından baktığınız zaman gerekli yumurtalar, böyle minik minik kurtlar göreceksiniz. O gördüğünüz kurtlar mikro un kurdudur. Yani ufak kolonilerinize, yani yetersiz olan kolonilerinize, büyük un kurdu veremeyeceğiniz kolonileri onlardan verebilirsiniz. Onlar da kabuk atarak yani kısa bir süre içinde şöyle bir un kurdu boyutuna geliyorlar. Ben bunu elemiştim. Fakat pupalar ve çok, yani pupaya dönüşmeye yakın olan un kurtlarını buraya aldım. Size bir ipucu da vereyim. Bugün akşam büyük ihtimal koloni tanıyor vereyim. Transfer olanları bu videoda da göstereyim. Yani burada transfer olan tüpler var. Burada Açık olanlar yani bir kırmızı asetat kağıdı ve açık olanlar işçiler. Diğerlerinin işçisi yok ya da hasar görmüş koloniler. Beslemelerini yakından takip. Tam burada da transfer almayı bekleyen koloniler var. Akşam bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer çekersem buradaki bütün kraliçe, yani şunlarda kraliçeler var. Diğerlerinde de normal kolonilerimiz var. Onların tanıtımını tek tek 20-30 saniye ayırarak güzel bir çekim yapacağım. Ufak bir de kendi ev yapımı bir earthworm'um var. Yani beslenme alanım var. Yani elimdeki 3 tane malzeme vardı değerlendirmek için. Yani yaptığım ufak bir şey. Burada ilk başta bir tane suluk var. Kapağı ufak olduğu için suluğun kapağını şey yapmadım. Pamuk orada ıslandı. Yukarıdan aşağıya doğru bir iniş var. Kaçmaları burada yani çok zor. Kapağındaki delikler çok aşırı ufak. Messorların kaçabileceği kadar delikler değil. Burayı böyle açınca da burada bir messor kolonimiz var. İçindeki un kurdu dün verdiğim, alacağım videodan sonra. Ama şu an keşif aşamasına hiç geçmediler. Test tüpünden çıkmadılar. Biraz daha fazla üredikleri zaman ufak bir teste çıkacaklarını düşünüyorum. Şu anlık beslenme alanına bir un kurdu koymak yerine açıp oradan un kurdunu direkt test tüpüne ya da test tüpünün ağzına koyuyorum. Bu video biraz kısa oldu. Un kurtları hakkında temel bilgileri öğrendik. Akşam çekeceğim videonun biraz infosunu vermiş gibi oldum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.